270. mektup. Bu mektup Şeyh Nur Muhammed'e yazılmıştır. Bazı sohbetlerde bulunmak bir yana çekilip yalnız yaşamaktan daha iyi olduğu bildirilmektedir. Güzel. Şimdi iyi sohbetler var, kötü sohbetler var. Kafanız karıştı. Ya en iyisi ben hepsinden kaçayım mi? Allahü Teala'ya hamdolsun, onun seçtiği kullarına selam olsun. Kardeşimiz Şeyh Nur Muhammed bu fakirleri öyle unuttu ki bir selamla, bir haberle bile hatırlamamaktadır. Bir köşeye çekilip uzlet etmek istiyordunuz. Ona kavuştunuz. Fakat öyle sohbetler vardır ki uzletten daha kıymetlidir. Üveys-i Karni'yi rahmetullahi aleyh düşününüz. Yani Veysel Karani Hazretlerini düşününüz. Uzlet etmek istedi. Bunun için insanların en iyisinin aleyhi ve ala aleyhissalatu vesselam sohbetine kavuşamadı. Sohbetin yükselttiği derecelere erişemedi. Tabiinden oldu. Birinci derecede olmaktan ikinci dereceye düştü. Çok enteresan bir ölçü veriyor mübarek burada. Yani bizim normalde cesaret edemeyeceğimiz muazzam bir ölçüyü ortaya koyuyor. Ve buyuruyor ki İmam Rabbani Hazretleri arkadaşlar, bir insanın derecesi sadece ve sadece bulunduğu sohbetlerle ölçülüre getiriyor işi. Yani Veysel Karani Hazretleri biliyorsunuz. Dillere destan, çok muazzam bir insan. Tabiinin en büyüğü olduğu söylenir. İlmi, vilayeti, evliyalığı, zikri, her şeyde çok yüksek seviyede. Hayatta yapamadığı tek bir şey kalmış. Hayır olarak belki. O da Peygamber Aleyhisselam sohbeti. Gidememiş ona bir türlü. Nasip olmamış. Ama Peygamber Efendimizin sohbetinde öyle insanlar gelmiş ki, hani zamanında Peygamberimizin amcasını öldürmüş kişi mesela. Vahşi radıyallahu anh. Şu an ona radıyallahu anh diyoruz. O gün Uhud'da karşımızda olsa belki öldürmeye çalışacaktık. Ama öldüremedik. Ama daha sonra o tövbe etti. Pişman oldu. Sahabe-i kiramdan oldu. Şu an başımızın tacıdır. Ve Vahşi radıyallahu anh'ın derecesi o kadar yüksektir ki Veysel Karani'den yukarıdır. Sohbeti anlamaya sadece bu yeterli. Gerisine çok gerek yok. Gerisi teferruat kısmı yani. Sohbet ne kadar kıymetli hocam? Vahşi radıyallahu anh yapan, Veysel Karani Hazretleri'ni de tabi'in seviyesinde bırakan sohbettir. Başka bir şeye gerek yok. Allahü Teala'nın lütfu ve ihsanı ile her gün bir başka sohbet olmaktadır. Hadis-i şerifte iki günü bir olan kimse aldanmıştır buyuruldu. Size ve doğru yolda olanlara ve Muhammed Mustafa'nın sallallahu teala aleyhi ve sellem izinde bulunanlara selam olsun. Şimdi burada mübarek bir güzel ölçü daha veriyor. Sohbet deyince haftada bir sohbet değil.
Biz aslında her gün sürekli sohbetteyiz. Nerede sohbetteyiz? O an kimle arkadaşlık ediyorsak onunla sohbetteyiz. Yanımızda kim varsa onunla sohbetteyiz. Her gün sohbet halindeyiz. Buyuruyor ki mübarek, iki günü bir olan kimse aldanmıştır hadis-i şerifini söyleyerek. İki gün eğer sen, yani bir gün boyunca Allah rızası için bir sohbette bulunmazsan o gün daha ileri seviyeye yükselememişsindir. Bir aşağı düşersin Allah muhafaza. Ya hocam her gün nerede bulacağız sohbeti? Her gün her akşam bir yerlere mi gideceğiz? Böyle değil ki. Sohbet demek iki kişinin bir araya gelip Allah'tan bahsetmesiydi. Hiç mi evde kimsen yok? Annen, baban, kardeşin, eşin, dostun, akraban, komşun, arkadaşın. Ya bir Allah'ın kulu yok mu? Beraber şöyle açıp da bir mektup beraber okuyabileceğiniz. Bir fıkıh meselesi beraber öğrenebileceğiniz. Hadi şuradan bir hadis-i şerif öğrenelim diyebileceğiniz. Ya bir tane bile mi arkadaş yok? Büyükler buyurdular ki arkadaşlar, bir insan evinde otursa, açsa, kitap okusa bu ilim öğrenmektir. Çok kıymetlidir bu ilim öğrenmekle alakalı çok büyük vaatler, çok güzel sevaplar var. Evet. Ama iki kişi okusa, yani biri okuyup diğeri dinlediği şekilde aynı ilmi tahsil etse hem ilim öğrenmiş olur, hem sohbet şerefine kavuşur. Hem sohbetin bereketi olmuş olur. Çok zor değil yani. Sadece bir tane salih arkadaşa ihtiyacınız var. Allah-u Teala hepimize nasip etsin inşallah. O salih arkadaşı. İyilikte yarışacak arkadaşı. Yani beraber destekleyecek arkadaşı. Hadi gel akşam sinemaya gidelim. Arada onu da diyebilir belki ama. Hadi gel akşam sinemaya gidelim. Yarın şunu yapalım, öbür gün bunu yapalım diyen arkadaş çok bulunur da. Ya hadi gel camiye gidelim diyecek arkadaşı. Cami çıkışında o çay ocağında Allah-u Teala'dan, peygamberden iki muhabbet edecek arkadaşı. Böyle ayrılmadan önce de ya hadi bugünü tam bir bereketlendirelim, İmam Rabbani Hazretleri'nin ruhaniyeti şurada bir hazır olsun deyip kısa bir mektup okuyacak bir arkadaşı. Bir fıkıh meselesi öğrenecek bir arkadaşı. Ya çok zor değil ya. Hani bizim şu anki hayatımızda çok garip gelse de kurduğumuz düzen öyle maalesef. Çok zor bir şey değil aslında arkadaşlar. Allah-u Teala inşallah hepimize her gün onu hatırlatacak sohbetlerde bulunmayı nasip etsin. Ölene kadar her daim ilerleyenlerden, bu hadis-i şerifteki gibi aldananlardan değil de aldanmayanlardan, hiç iki günü bir olmayan, her geçen gün üstüne ekleyebilenlerden olmayı nasip etsin. Bunun da temelinin salih arkadaş ve sohbet olduğunun şuuruna varıp birbirimizin kıymetini bilmeyi de inşallah nasip eylesin.